Bir saatlik bir yolculuktan sonra o meşhur ve çok güzel Ko Lan Adası'na gideceğiz. Günaydın arkadaşlar. Şimdi e, Ko Lan Adası'na gidiyoruz. E, gitmeden önce kaldığım odayı göstereyim size. Böyle bir yer, camı yok buranın. Tabi e, bugün burada olsaydık yan odaya geçecektik, camlı odaya, ama e, şu anda sabah ve adaya gidiyoruz. E, odayı şöyle bir göstereyim. Çok güzel bir oda değil. Daha doğrusu çok güzel bir otel değil. E, çok da kötü de değil. Biraz orta sınıf. Ee, o kadar çok temiz değil e, çarşaflar, yorganlar. Tabii çok da pis değil. Kapı pek güvenli değil. <laughs> Yani bilgisayarımız falan filan, malzemelerimiz burada kalıyor ama kapı böyle bizde ne bileyim çelik bir kapı o değil yani, o yüzden pek güven vermiyor. Neyse şöyle inerken yerleri göstereyim. Biraz eski püskü ama olsun. Konumu çok güzel. Konumu çok güzel. Hemen sahilin yanı. Şimdi göreceksiniz. Hint, Hindistan oteli. Hintliler çalışıyor burada. Let's go. Let's go. Hadi lan. Bicycle. Bununla gidelim ya. Hemen sahil burası, gördünüz mü? Bakın otelimiz hemen şurası. otuz metre kırk metre ilerisi. Bakın sahilde burası. Sahil burası. Ve bu popüler Walking Street caddesi de hemen şurası, görüyor musunuz? Bakın bayan arkadaşımız da bisikletle gidiyor hemen önümüzde. <laughs> e, bisikletle gidiyoruz. E, adaya.
Bak. Eğlencesiz bir yer gibi duruyor ama burası işte akşama doğru daha bir farklı farklı şekle bürünüyor. Arabalardan, insanlardan geçilmiyor burası. Ama şimdi bakın. Hiçbir şey yok yani. Cansız. Şimdi e, biletin satıldığı yere geldik.
เกาะล้าน หน้าบ้านนะ จ๊ะ รอบนี้เป็น รอบสิบโมงนะจ๊ะเดินตรงมาสุดสะพาน ขวามือ ของท่าน นะจ๊ะ เรือเบอร์เก้านะคะเหลือ เวลาอีกไม่ มาก นะคะเรือจะ ปล่อยแล้ว นะคะเกาะ ล้านหน้าบ้าน หน้า บ้าน เดซิเช็ค พวก ประโยชน์ มินเชล เวียตรีสิบ บาท รถสตาร์นัมเบอร์ เดวิด ดาวายดา วาย
Biletimizi hemen buradan aldık. otuz baha, yani e, yirmi üç liraya falan tekabül ediyor. E, şimdi birazdan botumuz kalkacak. Bir saatlik bir yolculuk. Bir saatlik bir yolculuktan sonra o meşhur ve çok güzel Ko Lan Adası'na gideceğiz. Evet, zili çalıyor. Hadi gidelim. Değil mi? Ay. Bisikletimizi bisikletimizi katladık ve buraya koyduk. Evet. Aslında üstte de çıkarız birazdan.
ผู้โดยสารที่อยู่บนเรือนะคะขอความร่วมมือด้วยนะคะหยิบเสื้อชูชีพมาสวมใส่ด้วยนะคะสวมใส่ตลอดการเดินทางนะคะเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองนะคะใส่ทุกคนเลยนะคะ
Şöyle bir geminin içine bir bakalım. Ha? Bunu veriyorlar. Boğulma. Boğulma riskine karşı galiba.
ซ้ายวางแขนใส่เรือด้วยนะคะ เสื้อต้อง มีนะเรืออย่างละถุงนะคะ Life jacket safety life jacket.
Ben takmayayım ya. Aa, şurası güzele benziyor. Ha. Veriyor ille de bunu giyeceksin falan diye herhalde. Az kaldı. Geldik sayılır. Hadi aşağı inelim.
Sanırım biz ilk işimiz buradan şuradaki sahile gideceğiz. Burada birkaç tane sahil var. Hepsi birbirinden güzel. Ee, sanırım biz bugün hepsini böyle yürüyerek gezemeyeceğiz tabii. Fakat büyük ihtimal yarın buraya gene geleceğiz. Bugün yarısını komple gezmeyi düşünüyoruz. Yarın da geri kalan yarısını gezeceğiz. Oo, su ne kadar temiz. Arkadaşlar ben buraya sanırım bir altı sene önce gelmiştim. Çok güzel bir şeyi vardı, sahili, kumları, bembeyaz kumları var. Sanırım o tarafı yarın gezeceğiz arkadaşlar. Şimdi biz burada birkaç sahil sahil gezeceğiz. Yarısını. Yolu falan bilmiyoruz ama <laughs> kenardan kenardan gideceğiz. Baksanıza ne kadar güzel. Yok. Hoşuma gitti. Sıcak olduğu için havlumuzu üstümüze attık. What do you think this way? Yani bilmiyoruz. Yaklaşık bir saatte geldik. <laughs> Aklınızda bulunsun. Şimdi Pattaya'dan bota bindikten sonra indiğinizde, bu Ko Lan adasına indiğinizde bu dolmuşlara falan binmeyin. Boş öyle üç dolar, iki dolar, iki dolar falan böyle bakın.
Onun gibi dolmuşlara para vermeyin. Burada birkaç tane zaten sahil var. Birbirlerine yakın. Mesela şimdi bizim en gittiğimiz en popüler sahil. Şimdi ismini telaffuz edemiyorum. Biliyorsunuz çok karışık bir isimleri var. Telaffuz edilemiyor. Yani en popüler sahile gidiyoruz şu anda. Onda sahilin mesafesi bir buçuk kilometre. Yani bir de böyle güzel yerleri göre göre gidiyorsunuz. Acelemiz yok. Bir buçuk kilometre veya iki kilometre de yani bir şey değil zaten. O yüzden boşa para verip de gitmeyin. Böyle yürüyerek, sağa sola gezerek gidebilirsiniz. Sanırım geldik sahile. Evet, gelmişiz. Gelmişiz. Evet arkadaşlar, sahile geldik. Bu denizin güzel deniz, denizin güzelliğini buradan görebiliyorum. Tertemiz. Su bayağı sıcak. Evet. Sıcak su. Arkadaşlar şimdi kameramızla ilk defa su altında bir deneme yapacağız. Su altı dalış modunu açtık. Bilin bakalım nasılmış. Boğulacağım lan.
Ah. Ay, su çok sıcak, güzel. Beğendim. Ama tabii biz taşlı yere geldik. Hemen şu taraf kumlu yer. Orası çok kalabalık olduğu için şey yapmadık. Orası daha sakin. Buraya geldik. Ama ben şimdi yüzerek o tarafa gideceğim. Yok, çok gittim. Çok gittim, ben yoruldum. Tabii elimizde karmar varken zor oluyor. Yeah. Güzel. Bu kayaların kenarından şuraya atlayalım mı arkadaşlar? Yani kaya falan olmadığı belli zaten. Su çok temiz olduğu için dibi gözüküyor ve orası çok derin belli. Hatta siz biraz daha yakından bakın şöyle. Nasıl? Derin mi? Siz gördünüz mü? Bana söyleyin. Ona göre atlayacağım. <laughs> Ee, atlayalım ya. Atlayalım. Aa! Boğuluyorum. Kızlar. Kızlar beni kurtarın.
Bu sahili fazla beğenmedim. Ve diğer sahile gideceğiz. Ben buraya çok eskiden geldiğimde bir sahil vardı. Hangi sahildi bilmiyorum, ismini bilmiyorum ama orası çok güzeldi. Muhteşemdi hatta. E neyi muhteşem derseniz orası biraz daha genişti. Burası biraz dar. Ve oranın kumları çok daha güzeldi. Buranın kumları e, o kadar güzel değil. Suyu tabii temiz yani. Buranın her sahilinde suyu temiz. Umarım bulursak o sahile gideceğiz. Yürüyoruz. Şimdi o plajdan ayrıldık. Bana biraz orası varoş gibi geldi ya. Varoşlar var sanki orada. Şimdi başka bir adaya gidiyoruz. Bisikletimizle. Arkadaşımız ben dedi otele döneceğim. Ben oraya kadar gelemem dedi. İyi dedim. Canıma minnet yani. O olsaydı ben yürüyecektim oraya kadar. O gitti. E, vapurla gitti. Bisiklet bana kaldı. Ben de bisikletle gidiyorum şimdi. Çıktık. Ve bir o kadar da zorlu bir yokuşu indik. Fakat değdi mi? Tabii ki değdi arkadaşlar. Nasıl mı? Bakın. Geldik.
Şuradan o sahile de gidebiliriz. Büyük ihtimal oraya gideceğiz. Fakat burası yakın. Bir bakalım şuraya, orada bir sahil var mı? Ki yok tabii ki. Ne yapacağız? Oraya gideceğiz. Haydi gidelim. Bu ağacın altına park edelim.
Evet arkadaşlar. Ada gezimiz sona erdi. Akşam oldu. Bayağı bir yoruldum. Ee, otelime de geldim. Şimdi bir duşumu alacağım. Bir duşumu alıp rahatlayacağım. Canavarımızı da hemen bırakalım buraya. Burada kalıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videodan ayrılmadan önce abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi bakalım.